Vay be. Onca yıllık emeklerimin karşılığına bak. Ben bu tokatı asla unutmam Melek. Unutmayacağım.
Size çok önemli bir haberim var.
Geldi mi kızım? Aldın paranı peki?
Ha, yok, ben başka bir şey söyleyeceğim.
Hayırdır, ne oldu? Kötü bir şey yok inşallah.
Yok, kötü bir şey değil. Aksine iyi bir şey söyleyeceğim. Yani bir açıdan iyi, bir açıdan kötü tabii.
Ne oldu?
Nikah.
Ne olmuş nikah? Yoksa vazgeçtiler?
Yok. Nikahı bu akşam yapmaya karar vermişler. Hazırlanmaya başlayın diyecektim.
Yapma ya. Tüh be. E bu kadar midye ortada kaldı. Ne yapacağız? Keşke daha önce haber verseydi hazırlansaydık. E neyse. Yapacak bir şey yok. Gidip hazırlanalım değil mi? Evet evet hazırlanalım.
Tebrik ediyorum kızım. Evleniyor musun bu akşam?
Ben bilmiyordum.
Adam her şeyi hazırlıyor. Ne hikmetse gelinin hiçbir şeyden haberi yok. Ne bu acele kızım? Ne oluyor?
Dedim ya anne. Ben bilmiyordum. İki gün içinde demişti, bugün ayarlamış demek ki.
Kenan'la evleneceğiniz gün. Dün dedim ya yarın Kenan'la evleneceklerdi diye. Bilerek yaptı. Özellikle bugünü seçti. Bana bak Hazal. Benim canım iyiden iyiye sıkılmaya başladı. Doğru söyle bana. Babanın parmağı var mı bu işte? O mu zorluyor seni?
Ne alakası var anne?
Dur bakayım sen. O elindeki ne senin?
Hiç.
Kenan'la fotoğraflarınızın olduğu albüm değil mi o? Niye bakıyorsun sen o fotoğraflara?
Yo, bakmıyordum. Geri vermek uygun olmaz şimdi. Tam atıyordum, sen geldin.
Beklesene sen biraz. Bekle.
At hadi. Hepimiz toptan kurtulalım madem. Sevmiyorsun ya zaten. Öyle değil mi? At.
Anne saçmalama.
Niye? Atacağım demedim mi zaten? At. At. Madem yüreğinde kül oldu, gözünde de kül olsun. Hadi at bakalım. Hadi. Al. Al hadi. Al yak. Parmağının tek bir hareketiyle hepsi kül olacak. Yak bakalım. Kenan'a karşı yüreğin soğuduysa bu ateşi de elbet kaldırır kalbin, değil mi? Hadi al, yak. Yak hadi.
Al. Oldu mu? Oldu mu istediğin, inandın mı şimdi? Kenan bitti anne. Yok artık, bitti. Ahmet abi.
Neden be Hazal? Neden yaptın bunu? Lan bu kız benim kardeşimi seviyor dedim ben be. Çok seviyor. Sevgisi de kendisi de esaslı dedim. Bir kez olsun şüphe etmedim biliyor musun ben senden? Bir kez olsun acaba demedim. Sen sadece Kenan'ın değil, benim de insanlığa, dostluğa, aşka, sevdaya olan inancımı yıktın. Bizim bahçede birbirinize ettiğiniz yeminleri hatırlıyorum. Bir yıl önceydi değil mi? Bir yıl önceydi. Ben istemeden kulak misafiri olmuştum. Kusuruma bakma. Kıskandım da biliyor musun? Bir gün birisi beni böyle sever mi diye düşündüm. Ölsem demiştin. Ölsem bırakmam seni. Ölsem başkasına bakmam demiştin. Şimdi sen yaşıyorsun ya. Bana o bahçede ölü bir adam bıraktın.
Benim için de öldün. Kenan için de öldün. Yaşıyorsun öyle mi? Sen ölüsün bizim için. Ölüsün. Bunu da böyle bil.